Bu ağaç sağlam ağaç.
Canlı ha bu. Her ürünü.
Adam bu alanı bahçe yapmış. Niye yapmış?
Sadece yukarıdan istinat duvarını çek.
Burası bahçe için mi yoksa?
Piç domuz gelmiş buraya. Piç domuz.
Üf abi koş.
Ne var? Beyaz kurt var mı? Yiyelim. Protein. Ha, gül.
Bunu sana bırakayım da dönüşte İbrahim bir bile ya.
Getiririz abi.
Çok kör ya. Hiç kesmiyor. Neyse bırak hayvanların yu, yu, yuvası bozmuyor.
Artık bu yuvalıktan çıkmış.
Tamamen bitmiş bu ya.
Ama bu bak çok sağlam bir ağaç.
Bak bu.
Bu neydi abi, bu ağacın ismi neydi?
Bu.
Durdu durdu canlı o.
He?
Değil mi?
Neydi bu ağacın ismi abi? Kestane erik mi ne bu ya?
Bak o yol, oraya da yol açmışlar, gördün mü? Karşıya.